Merhabalar, ben Toros Emlak'tan Fatma. Bugün muhteşem bir villayı gezmeye geldim. beş yüz metrekare arsa içerisinde havuzlu, otoparklı, barbekülü, şelaleli dört artı bir her yatak odasında ebeveyn banyosu ve giyinme odası olan ayrı mutfak tarzında döşenmiş ve e, bütün eşyaları özel tasarım olan bu villayı birlikte inceleyelim.
Love you, love you, love you. Don't make me love you, don't make me love you.
Şelale bölümümüz. Işıklandırmaları akşam daha bir devasa güzel oluyor ve aynı zamanda gün batımında. Hemen barbekü alanımız. Ahşap yapımı muhteşem bir masa sandalye takımı. Hemen mutfak bölümü burası. Mutfak bölümünden de servis edebileceğiniz bir alan. Sürgülü kapısını içeriden tekrar görürüz. Şöyle dolanalım mı? Peyzaj alanı çok güzel. E, kalplerle yapılmış böyle e, çam ağacı dekoratif. Hemen bu bölümde palmiye ağacı. Çiçekli böyle mis mis kokulu bir e, gördüğünüz gibi sarmaşık kalpli. Ve burada da dekoratif çok güzel dekore edilmiş çam ağaçları bulunuyor. Otopark alanını buradan bir görelim. Şimdi bu alan rüzgarlık alanı. Ee, üstte ahşap uygulama yapılmış. Hemen lambası takılacak. Ayakkabılarımızı çıkaralım mı? İçerisi full eşyalı ve bütün eşyaları özenle yapılmış. Şimdi holünü bir görelim. Bir ayna uygulaması yapılmış. Çok güzel olmuş ve dekoratif bu bölümde.
Stop running your fingers through your hair. I'm putting my guard up and leaving it there. I won't be a fantasy if you're not the one for me. I know what you want when it's you and me. Don't know what you see, but I'm not that easy. When I pump the brakes, why do you see green? I'm not ready, no, I'm not ready to love you.
Salon mutfak bölümündeyiz şimdi.
Ee, oldukça geniş bir salonu bulunuyor. Üstleri görelim. Tavan çok şık görünüyor. Hemen ledler ile gizlenmiş aralarda çok şık gün ışığından, e, gün ışığı rengi kullanılmış. Çok hoş bir avize. T V ünite bölümümüz. Az önce fark ettim. Bu renk ile bu rengin uyumu aynı model ve bu e, çok hoş bir olay. Yine aynı şekilde buralarda ledler gizlenmiş. Ee, çok hoş bir e, İtalyan boya tasarımı uygulanmış. Evet, salon mutfak bölümünde bütün eşyalar özel tasarım. Bu evde gördüğünüz bütün eşyalar sizin olacak ve özel tasarım. Mutfak bölümündeyiz. Hemen mutfak alanından da salon alanından da bu havuzu görebiliyoruz. Şimdi bu bölüme bir ada mutfak yapılmış ve bütün depolama alanları da mevcut. Çift kapaklı bir buzdolabı. Hangi marka idi? Söyleyemeyeceğim bir marka yaklaştırırsa arkadaşım çok sevineceğim. Onu söylemekte dilim dolanır. Beko markaymış. Ee, bütün eşyaları mevcut. Bakliyatlarına varana kadar bütün eşyaları mevcut. Hemen şurada bir bölme var. Depolama alanları bulunan bir bölme mevcut. Ee, bütün beyaz eşyaları Beko. Şöyle bakalım. Sebzelerimizi yıkama adına muhteşem bir kullanışlı alan. Evet, şimdi oynar başlıklı et kesme yerimiz ve bu bölümde de eğer olsaydı değerlendirecektik. Bardağı koyduğumuz zaman bardak yıkama alanıymış burası da. Az önce göstermiştim. Masa bölümüne servis yapabilmek için bu alanı çok güzel değerlendirmişler.
Şimdi yatak odasını görelim. Yatak odasında giyinme odası ve banyo ve C bulunuyor. Bu evde bütün yatak odalarında banyo ve C'ler zaten mutlaka olması gerekiyordu. Mevcut. Şimdi çok hoş bir e, yatak başlığı lambası. En geniş ebatta çift kişilik double yatak. Işıklandırmaları olan bir yanabiliyordu. Yalnız şu an yakamadım. Gündüz olduğu için yakamadığım bir ışıklandırmalı dolap burası. Makyaj aynası bölümü çok hoş olmuş. Hemen burada giyinme dolabı, depolama alanlarının gayet fazla olduğu bir giyinme dolabı. Banyo ve C'sini de görelim. Şimdi ortak kullanım banyosundayız. Çok hoş bir lavabo. Depolama alanlarının oldukça fazla olduğu, gayet ne kadar geniş dersem o kadar yetersiz kalır. Bir artı bir evlerin yatak odası büyüklüğünde bir banyo ve C'si bulunuyor. Evet. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi, her şey mevcut. Bu alanı da çok güzel değerlendirmişler. Bir iç mimarın bir de dış mimarın olduğu ve bahçe peyzajına varana kadar her şeyin özenle yapıldığı bir evde gayet geniş bir banyo ve C.
Stop running your fingers through your hair. I'm putting my guard up and leaving it there. I won't be your fantasy if you're not the one for me. I know what you want when it's you and me. Don't know what you see, but I'm not that easy. When I pump the brakes, why do you see green? I'm not ready, no, I'm not ready to love you. Don't make me love you. No, I don't want to. Don't make me, don't make me, no, don't make me.
Devam edelim. Ütü odası. Hemen yakın zamanda ahşap bir ütü masası konulacak buraya. Siz sahibi geldiği zaman keyifle kullanacaksınız.
Evet. Bu ikinci yatak odası. Giriş katında bir yatak odası vardı. Aynı şekilde oranın da e, giyinme dolabı vardı, e, banyo V C'si vardı. Hemen burada da bir yatak odası, giyinme dolabı, giyinme odası ve de banyo V C'si bulunuyor. Özel tasarım. Burada gördüğünüz her şey özel tasarım.
Stop running your fingers through your hair. I'm putting my guard up and leaving it there. I won't be a fantasy if you're not the one for me. I know what you want when it's you and me. Don't know what you see, but I'm not that easy. When I pump the brakes, why do you see green? I'm not ready, no, I'm not ready to love you. Don't make me love you. No, I don't want to. Don't make me, don't make me, no, don't make me love you. Stop saying the words that
Bu evde bütün yatak odalarında ebeveyn banyosu var demiştim. Bu ebeveyn banyosu yine bir yatak odası büyüklüğünde. Ee, akşamüstü olduğu zaman muhteşem bir doğa manzarası ve gün batımını keyifle seyredebileceğiniz bir alan burası ve berjerleri de buralara yerleştirmişler. Ahşap kullanılmış hemen yatak başlıklarının olduğu alanlarda. Ebeveyn banyosunu görüyoruz. İleride jacuzzi yaptırabileceğiniz bir alan mevcut. Yalnız istemezseniz o jacuzziyi de yaptırmazsınız. Ya da jacuzzi yaptırmak isterseniz sahibine de söylersiniz. O konuda anlaşır, size o şekilde teslim edebilir.
Stop running your fingers through your hair. I'm putting my guard up and leaving it there. I won't be a fantasy if you're not the one for me. I know what you want when it's you and me. Don't know what you see, but I'm not that easy. When I pump the brakes, why do you see green? I'm not ready, no, I'm not ready to love you. Don't make me love you. No, I don't want to. Don't make me, don't make me, no, don't make me love you. Stop saying the words that I want to hear. You're messing my mind up, but this is clear. I won't be a fantasy if you're not the one For me. I know what you want when it's you and me. Don't know what you see, but I'm not that easy. When I pump the brakes, why do you see green? I'm not ready, no, I'm not ready to love.
Didim Efeler'de beş yüz metrekare arsa içerisinde havuzlu, otoparklı, e, ş-, merkezi ısıtma, fankoil sistemli, bütün yatak odalarında dört artı bir, bütün yatak odalarında ebeveyn banyosu olan, iki yatak odasında da giyinme odası olan, birçok özelliği olan ve lüks eşyaları olan, özenle yapılmış eşyaları olan bu villayı tanıttık. E, Fiyatı o-, yirmi altı milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklıdır. Gelirsiniz, birebir evi görürsünüz, anlaşırız. Bu evin tapusunu size yaparız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun için benimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.